Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Biyoloji TYT deneme sınavının 37. denemesini çözüyoruz. Başlayalım. Prokaryot hücreli canlıları ökaryot hücreli canlılardan ayıran temel farklılık aşağıdakilerden hangisidir? Prokaryotlarda hücre duvarına sahip olmak temel bir farklılık değildir. Çünkü ökaryotlarda da hücre duvarı olabilir. Prokaryotların tek hücreli olması temel bir farklılık değildir. Çünkü ökaryotlarda tek hücreli olabilir. Hem prokaryotlar hem ökaryotlarda fermentasyon görülebilir. Her ikisinin de ototrof olanları vardır ama prokaryotların sitoplazmasında DNA olması onları ökaryotlardan ayıran en temel farklılıktır. Çünkü ökaryotlarda DNA her zaman çekirdek içerisinde yer alır. 2. Karbon atomu işaretlenmiş glikoz ile beslenen bir kobayın, yani bir farenin bir süre sonra moleküllerinden hangilerinin yapısında işaretli karbon atomuna rastlanabilir? Şimdi bu kobay bu glikozu aminoasite dönüştürüp o aminoasitle de protein üretebilir. Yani biz bunu rastlayabiliriz. Ardından bu glikozları birleştirip glikojen yaparak depolayabilir ama nişasta yapamaz. Çünkü nişasta bitkiseldir. Bir hayvanın nişasta üretmesi mümkün değildir. Bu kobay glikozları hücresel solunumla parçalayıp karbondioksit açığa çıkartabilir ve bu karbondioksitteki karbon da gene işaretli olabilir. Vitamin üretimini bitkiler yapar. Hayvanlar vitamin sentezi yapamaz. O zaman bu canlı glikozunu vitamine dönüştüremeyecektir. Bu durumda da cevabımız B olmuş oldu. Aşağıdaki tabloda 4 farklı alemde bulunan X, Y, Z ve T canlılarına ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre bu canlıların yer aldığı alem aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi X'e bakalım. Ökaryotmuş, tek hücreliymiş ve fotoototrof olarak beslenebiliyormuş. Zaten ökaryotlarda fotosentez yapabilen tek hücreleri biz sadece protistalar içerisinde görebiliriz. Çünkü mantarlarda zaten bir fotoototrofluk söz konusu olamaz. Bitki ve hayvanların da tek hücreli olanları yoktur. Prokaryot olup da tek hücreli ve parazit olma durumu. Zaten prokaryotlar ya bakteridir ya da arkedir. Bu durumda Y bakteriye de arke olmalı. Ama arkelerde tanımlanabilmiş parazit bir arke yoktur. O zaman Y bakteri olmak zorunda. Z. Ökaryotlarda çok hücreli ve holozoik beslenen bir canlı arıyoruz. Ökaryotların holozoik beslenenleri hayvanlardır. Dolayısıyla Z burada hayvan olmuş olacak. T'ye baktığımda ise ökaryotların saprofitleri. Saprofitler ökaryotlarda ya mantar ya da protista olarak karşımıza çıkarlar ve burada çok hücreli bir saprofitin de protistalarda görülme ihtimali vardır. Burayla ilgili net bir ifade kullanamıyoruz. Bunu da şıklardan yola çıkarak yapmamız gerekiyor. Şimdi X'in protista olmasını gerekiyordu. O zaman diğer şıkları eledim. Y'nin bakteri, Z'nin hayvan ve bu durumda T'ye de mantar kalmış oldu. Dördüncü sorudayım. Besin piramidi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Piramidin en altında daima ototrof canlılar yer alır. Piramidin en alt basamağı üretici grubudur. O zaman bu doğru olmuş oldu. B. Canlılar beslenme yoluyla aldıkları besinin büyük bir kısmını dışkı, ısı ya da solunum yoluyla kaybederler. Evet, bu da doğrudur. Alınan besinlerin yaklaşık %90'ı kaybolur. Tabii ki kaybolmaktan kastımız farklı şekilde kullanılıp vücuttan çıkması söz konusudur. Küçük bir kısmı ise bünyeye katılır. Bir canlı piramitte ne kadar yukarıda bulunuyorsa vücuduna katılan besin miktarı o kadar fazladır. Bu yanlıştır. Her basamakta bir kayıp söz konusu olduğu için ne kadar çok yukarı çıkarlarsa vücuda aldıkları besin miktarı o kadar azalacaktır. Bu durumda da cevabımız C'dir. Devam edelim. Piramidin en üstünde bulunan canlı vücudundaki zehirli madde miktarı en yüksektir. Evet, vücuda yukarıya doğru çıktıkça alınan besin azalır ama biriken zehirli madde miktarı artacaktır. E. Saprofitler tüm trofik düzeylerdeki canlıların atık ve ölülerini ayrıştırır. Evet, saprofitlerin canlıları çürüterek, ayrıştırarak onların vücudundaki organik maddeleri inorganik hale getirirler. Beşinci sorudayım. Meydana gelen bir mutasyon sebebiyle DNA işlenmesi yapmadan mitotik evreye başlayan diploid kromozomlu bir hücrede olaylarının hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi bu hücrede DNA miktarı iki katına çıkarılamaz. Çünkü DNA sentezi yapamadığına göre artık mitotik evre DNA sentezi yapılamadan normalde olması gerekenin yarısı kadar DNA ile başlamak zorunda kalacaktır. Bu olay sonucunda haploid kromozomlu bir hücre meydana gelmez. Çünkü haploid olabilmesi için genetik maddenin eşit bir şekilde yarıya bölünmesi ve her genden eşit bir miktarda alması gerekir. Ama burada DNA işlenmesi yapılamadığı için kromozomlar şu şekilde tek kromatitli olarak kalır. Ve dolayısıyla da ayrılma sırasında bir problem ortaya çıkar ve hücredeki genetik madde düzgün bir şekilde ayrılamaz. Bu çok ciddi bir mutasyon olarak karşımıza çıkar. Yani buradan haploid kromozomlu, kromozom sayısı yarıya düşmüş düzgün bir hücre olması mümkün değildir. Kromozomlar ipliklerine tutunamaz diye bir durum söz konusu değildir. Çünkü burada sentromer vardır ve bir tutunma gerçekleşebilecektir. Ve cevabımız da A olmuş oldu. 6 ve sonuncu sorudayım. Talasemi, otozomal çekinik olarak aktarılan genetik bir hastalıktır. Yukarıdaki soy ağacına talasemi hastası bireyler boyalı olarak verilmiştir. O zaman onlara küçük a küçük a yazalım. Diğerleri de bu durumda büyük A boşluk olacak.
Buna göre X ile gösterilen çocuğun talasemi hastası bir kız olma ihtimali nedir? Şimdi şuradaki X'in anne ve babasının genetik yapısını biz bulmak zorundayız. Küçük A'ların biri anneden biri babadan. Aynı şekilde küçük A'ların biri anneden biri babadan gelecektir. X'in küçük a küçük a olabilmesi için hem annenin hem babanın her ikisinin de heterozigot olması gerekir. O zaman biz buradan ilk olarak anne ve babaların heterozigot olma ihtimali bulmak zorundayız. Bunun için de zaten her ikisinin de anne ve babası büyük A küçük a olduğu için buradan bir çaprazlama yaparsak büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a ve küçük a küçük a olur. Bu anne ve babanın biz küçük a küçük a olmadığını biliyoruz. Yani bunlar ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük a. Büyük A büyük A olursa bu hasta olamıyor. O zaman büyük A küçük A olması gerekir. Buradan büyük A küçük A olasılığı 2 bölü 3'tür. Yani buradaki 2 bölü 3 babanın olasılığı olsun. Diğer 2 bölü 3 ise annenin olasılığı. Yani annenin heterozigot olma olasılığı, babanın heterozigot olma olasılığı. Şimdi buradaki anne ve babanın her ikisini de biz heterozigot olarak varsayarsak buradan küçük a küçük a olma olasılığını bulabiliriz. Küçük a küçük a olma olasılığı burada. Yani kaç olmuş oldu? 1 bölü 4 olmuş oldu. Bu çocuğun küçük a küçük a olma olasılığı. Ama bunun için ön şartlarımız vardı. Neydi? Anne ve babanın da büyük A küçük a olması gerekiyordu. Soru bir de kız olsun dediği için sonuna bir de onu eklemem gerekecek. Çünkü kız olasılığı 1 bölü 2'dir. Erkek dese gene 1 bölü 2 olacaktı. O zaman buradan işlem yaptığımız zaman şunları sadeleştirirsek cevabımız 1 bölü 18 olmuş oldu. Bilgilerin kısma geldiğimizde ise insanlardaki kan gruplarına baktığımız zaman insanlarda 3 farklı kan grubu görüyoruz. Bunlar RH, AB0 ve MN kan grubu. Ama biz işte kan grubu nedir diye sorulduğunda A RH pozitif, B RH negatif, 0 RH negatif gibi şeyler söylüyoruz. Hiçbirimiz tutup da bilmem ne MN gibi cümleler kullanmıyoruz. Çünkü MN kan grubu nakil sırasında önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü kan nakilleri sırasında atıyorum M kan gruplu birine N verildiğinde problem çıkmıyor. Kan nakilleri sırasında şu ikisinin uyumlu olması yeterli oluyor. Buradaki RH kan grubu tam baskınlıkla yönetiliyor. Yani pozitif olmak negatif olmaya baskın oluyor. AB0 kan grubunda ise A geni ile B geni birbirine eş baskın, 0'a tam baskın oluyor. Yani burada 0 çekinik oluyor. MN kan grubu ise M geni ile N geni birbirlerine eş baskın oluyorlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 37. denemeyi çözmüş olduk. Umarım buradaki soruları anlamış ve yapabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.